Yükleme lan.
Bağırma sesi geldi. Aşağı balkonda baktım, araba yok. Sonra geldim, araba ta aşağı yüz metre yüz elli metre aşağı inmiş. Yok yok, içinde değildim. Hatırlamıyorum. Çekiliydi herhalde. Kaydı, araba kaydı geldi. Allah korudu.
Duvar olsaydı öyle
Cana, cana bir şey cana bir şey olmadı. Mala gelsin, bir şey olmaz. İstinat duvarı yok orada, evet doğrudur.
Gerçekten.
Aman burada yok. Şuranın ışığı bile yanmıyor burada. Şu ışık. Çıkıyor park.
Bir de şey ne olursunuz şey belediye müracaat edin, e, e, sadece geliş tek olsun, gidiş olmaz. Yan yana geliyorlar.